Yeniden Refah Partisi 14 Mayıs seçimlerinde Cumhur İttifakı'na katılma kararı aldı. AK Parti'den Genel Başkanlığı düzeyinde Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne yapılan bugünkü ziyaretten olumlu sonuç çıktı. Yeniden Refah Partisi, AK Parti, MHP ve BBP'nin ardından dördüncü parti olarak Cumhur İttifakı'na katıldı. Anlaşmanın ardından Cumhur İttifakı'nı temsil eden AK Parti, MHP, BBP ve Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcıları Yüksek Seçim Kurulu'na geldi. Heyetler ittifak protokolünü imzalayarak teslim etti. Yüksek Seçim Kurulu önünde gazetecilere açıklama yapan MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, seçimlere Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi ve Yeniden Refah Partisi Cumhur İttifakı adı altında katılmaya karar vermiştir. Cumhur İttifakı Türkiye'nin maruz kaldığı saldırılara karşı yerli ve milli bir duruşun doğal sonucu olarak ortaya çıkmıştır ifadelerini kullandı.